Bir kadın çekip gittiğinde peşlerinde yetim, öksüz kalan çok olur. Mutfaktaki dolap, perdeler, kavanozun içindeki eski düğmeler, özenle saklanmış küçülmüş giysiler, dolap diplerindeki kurdeleler. Sabah karanlığında mutfaktan gelen tıkırtılar susar. Yetim kalmıştır tabaklar. Bir kadın gittiğinde hep suyu unutulur saksıların. Sık sık boynunu büker sarı kız. O teki kalmış eski bardağın anlamını bilen olmaz. Değerini kimse anlayamaz krom haç tasının. Balkon artık sessizdir. Koridor kimsesiz. Bir kadın gittiğinde. Bir kadın gittiğinde ne çok kişi gider aslında. Bir ağır işçi, bir temizlikçi, bir bakıcı, bir bahçıvan, bir muhasebeci, bir anne gider, bir dost, bir arkadaş, bir sevgili. Ne çok kişi yok olur bir kadın gittiğinde. Hep böyle olur. Bir kadın gittiğinde övgüler, uyarılar, yıkımlar, dualar yetim kalır. Kapı eşiğindeki dikkat et duyulmaz. Annesi gitmiştir geç kalmanın. Kadınlar arkalarında büyük boşluklar bırakarak giderler. Bir kadın gittiğinde pek çok kişi gitmiştir aslında. Ve bir kadın gittiğinde pek çok yetim bırakmıştır arkasında.